Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Yine Counter Strike oynayacağız. Ben yani genelde Dust 2 oynuyorum. Bugün de Dust 2 oynayacağız yine. Hadi oyuna geçelim. Counter olarak başlıyoruz. Bir önceki videoda da bahsettim. Ben hani o kadar iyi bir oyuncu değilim. Yani çok iyi Counter oynamam. Umarım bugün de yine keyifli bir video çıkar. Eğleniriz. Bize Polat Alemdar var amına koyayım. Kesin kazanırız bu maçı. Polat Alemdar ölümsüzdür çünkü ben öyle biliyorum. Ah, anasını sikeyim, nasıl vurdu bizi? B, B beyler. Tamam, gayet rahat. Dediğim gibi Polat Alemdar var bizde amına koyayım. Yenilmeyiz yani.
Kanka siz hepiniz arkadaş mısınız? Alo.
Yok kanka, ben kimseyi tanımıyorum. Rakip B'deymiş. Hemen hızlıca B'ye koşalım. Gerçi bizde Polat Alemdar var. Yenilmeyiz. Siktir, Polat Alemdar düştü lan. Güzel. Şu an güzel oynuyoruz. Takım 2-0 öne geçti. Gayet iyi gidiyor. Bakalım. Şimdi long'u yakacağım. Benden önce yaktı. Gerek yok bana. Bombamız kalsın. Kullanırız onu bir yerde. Ama şu long'a bir daha bakacağım ya. Bu adamlar iki kere B'ye gitti. Yani ben olsam A denerim bu sefer. Bak short'talar galiba. Yine mi B'deler lan yoksa bunlar? Aynen B'deler. İki kişi kaldık. Polat Alemdar ölmez diyorduk da adam şey çıktı ya.
Altında. Solda.
Mid. Mide bak mide.
Oğlum salak lan bunlar.
Gerçekten bot gibi oynuyorlar şu an.
Karşısı tam salak amına koyayım.
Ya da biz iyiyiz, bilmiyorum yani. Ama hani mesela rakip karşına, tamam mı? Hani sana sıkmış, görüyorsun onu ama hala arkana dönerek çok açıkta kaçmaya çalışıyorsun. Salak mıyım ben? Tabii ki seni vuracağım, öldüreceğim yani. Bomba düştü. Bombaya bakacağız. Aha bir tane. Oğlum Polat Alemdar ölümsüzdü hani ya. Adam sürekli ölmeye başladı.
Nerede lavuk? Info var mı?
A'ya gidiyor, A'ya.
Long'da mı?
Short'ta.
Mid'de. Ortadan üstten.
Bak mesela bomba düşmüştü. Adam short'ta. Beni de gördü. Adama sıktım tünelde. Ama adam A'ya doğru kaçtı. Hani zaten iki kişiyiz biz. Bomba düşmüş. Yani beni öldürmen gerekiyor en azından. İlk önce bana gelme, saldırman gerekiyor. Ama adam böyle bir şey yapmadı. Enayi oğlum bunlar. Bunlar harbiden enayi. Yani bu maçı rahat alırız gibi. Bu maçı rahat alırız biz ya. Adamlar çünkü kötü yani. Enayi gibi oynuyorlar. A'dalar. İki tane long'da var.
Noktada adam var.
Short var mı short?
Ne yapıyor bu amına koyduğum? Yok ya, bence bu adam alamaz bunu. Bu adam bunu alamaz. Ben long'a bakacağım şimdi.
<coughs> Kapıya bakarım ben long kapısına.
Adama ben longa bakacağım diyorum. Adam diyor ki ben kapıya bakacağım. Yarram ben bakacağım dedim ya sana.
Short geliyor.
Bir tane düştü, bu bir. İki. Aa lan iki düşmedi, anasını sikeyim çocuğu.
Hile, hile, kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Oo, bir tane de B'de var. Bu enayi bunu vurabilir mi? Bak longa bakacağım demişti. Hıyar oğlu hıyar ya.
Long var bir tane.
Aynen. Ben buna demiştim başta.
Long geliyor kanka.
Bana bırakacaktı longu. Ben longu daha iyi tutabiliyorum yani. Ha, o da onu gördü. <laughs> Beraber birbirini gördüler. Tamam, bizimkisi düşürdü. Adamın nerede olduğunu görmedim ya. Amına kodum çocuğu. Çok sessiz gelmiş ya. Oğlum Polat Alemdar yani ilk iki el çok iyiydi de yani şu an tırt. Hiçbir şey yaptığı yok. Ya amını sikim şu ya amını sikim var ya şu molalardan nefret ediyorum ya. Ya iki Torfin drop mu? Lan oğlum bir işe de yaramıyorsun ki. Neyse gel amına koyayım, sen 9 tane almışsın. Al siktir git. Lan yine acıdım amına koyayım var ya, bu eli alamazsak ben bu sefer götü geleceğim.
Oh, hell no!
İki tane short.
Geliyor geliyor, kapıda var biri. Kapıda. Hakan.
O kadar kötü oynadım ki. Hani kolsuzdum yani. Adamlar karşımdaydı. Dürbünü de açmadım. Bir şey de yapmadım. Yarak gibi oynadım yani bu el. Neyse ki Allah'tan kazandık ya var ya. Paramız da hala var sayılır da Mustafa keşke bana bir tane verse. Neyse boş ver, istemeyeyim ben şimdi. Bunu alacağım. Mustafa'yı dar... Aman okuyayım, Mustafa da ölmüş lan. Benim de ona verdiğim silah değil. Aa, Mustafa götten yedi.
Tamam, bizimkisi atıyormuş aman koyayım. Ben de teröristler atıyor sandım. Orayı tutuyordum. Nereden girdiler lan bunlar? Oo, tamam. Ananı sikeyim ya. Kolsuz gibi oynadık ya. Ulan Polat Alemdar yine iyi kurtardı bizi. Ya bot gibi oynadım ya. Resmen anasını sikeyim ya. Neyse dur.
Ay amına koyayım, yanlışlıkla attım lan.
<laughs> Geri vermem kanka. Zaten paramız yoktu amına koyayım, iyi oldu. Var ya, bedavaya AK aldık. Keleş yani. Namı değer keleştir. Ama burada long'da bunu oynayamam.
B'ye bakıyorum ben.
Büyük yani short'ta da biraz zor ama bu daha çok böyle çatışmaya girdiğinde ta ta taka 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 vuracağım bir silah bana göre.
B var beyler, B'de.
Bak böyle. Aa, gördüm ya, orada olduğunu hissettim var ya. Ama alamadım.
Tünelde o, gördüm.
Neyse Mustafa almış. Oh, helal olsun Mustafa. Sana verdiğim silahlara helal olsun vallahi. Hakkını verdin. Tamam. Yani en çok oynamayı sevdiğim bu AUG. Bir tane yanıcı bomba aldım. Long'u yakacağım ama bu enayiler yine benden önüne. Oo, Polat. Polat Alemdar yine konuşturdu Polatlığını. Bir tane killini aldı bile. AWP ile. Oğlum sakin lan. Ah, öldü be. Şimdi bombayı mı korusam? Yoksa adamı bulup adamı zaten buldum. Gerçi o beni buldu biraz. Soktu bana biraz. Neyse ben bombayı korumayı tercih ediyorum şu an. Alt tünel gideyim diyor Mustafa ama zaten orada olduğunu biliyorum. Şu an ses alamıyorum ya. Dur biraz ses dinleyelim. Biri geliyor ama soldan geliyor herhalde. Acaba onu mu öldürdü? Sanırım onu öldürdü. Ses kesildi şu an bir anda. Neyse ben görevimi yaptım arkadaşlar.
Görevimizi yaptık dedik, götümüzden sikildik amına koyayım. Adam arkamızdan geldi vurdu bizi. Ha bunu da kendi arkadaşımız vurdu. Salak herif. Ha drop AK. Drop mu kaldı amına koyayım? 5 kuruş yok. Bu elde fena oynamıyoruz bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz sen? Pardon kanka. Adam vurduk amına koyayım kendi arkadaşımızı. Özür dileyelim dedik. Öyle amına koyayım, sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor sanki efsunlu. Okunmuş pirinçle mi girdin oyuna, ne yaptın? Şu an 2'ye 2 kaldık yine ya. Bomba da onlarda. Adam çağırıyor herhalde beni. Dur gidiyorum.
<laughs> Amına kodum Torpi ne yapıyorsun?
Sonuncusu da B'de. B'de.
Oyun dondu lan. Ben de anlamadım ne yaptım amına koyayım.
Windows.
Ya hissettim orada olacağını. Oraya doğru da gidiyordum ama götten yedik ya.
Polat bana AWP atsana kanka. Atsana AWP'yi bana.
Oo, oyuna ping girdi arkadaşlar. Şu an ekranda görüyorsunuzdur zaten köşede.
Buradayım burada.
Neyse şu an kendini toparladı yine. Arada böyle çok oluyor. Böyle olunca da yani bütün oyunun dengesi gidiyor yani.
Eyvallah.
Bak yine şu an pinglendim.
Kanka çıktım amına koyayım. Erken yazsaydın ya.
Neyse.
Atardım.
Yine geri geldi ama. Var bu işte bir araya ama hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada siz de abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız da beğenmeyi de unutmayın. Yeni kanal açtık. Yani bu kanal yeni arkadaşlar. Eğer ilerlersem, büyürsem beraber büyüyeceğiz. O yüzden bana destek olmayı unutmayın sakın. Teşekkür ederim şimdiden. Yarrak gibi öne atladık. Neyse Allah'tan son elde de 9-3 ilk yarıyı bitirdik. Çok uzun sürmeyecek muhtemelen. Ya zaten 9'uz. 4 elde alsak oyun bitiyor. Şu an takım da iyi seviyede. Yani oyuncu kalitesi, oyuncu seviyesi iyi durumda. Bence hızlıca bu eli bitiririz. Videomuzda yani çok uzun olmayacak gibi görünüyor. Bu arada arkadaşlar siz CS oynuyor musunuz? CS oynamaktan keyif alıyor musunuz?
Oğlum ben mal mıyım amına koyayım? Nasıl böyle kötü vurabildim ya? Adam bir de zıplaya zıplaya oynadı yani resmen beni zıplaya zıplaya vurdu. Havada sikti beni. Of. Bombayı kurduk da her yerden gelecekler adama şimdi bastıracaklar. Yani çok zordu zaten. Yani 4'e karşı 1'di, bombayı koruması çok zordu. Bir de tabancaylaydı hani. Yani bu oyun tamam. Bu el tabancayla ama tabanca o korumak bombayı çok zor. Mustafa Polat Alemdar'ı atmaya çalışıyor amına koyayım. Sen hayırdır?
Niye atıyorsunuz lan?
Sen kimsin de Polat Alemdar'ı oyuna atmaya çalışıyorsun? Ben kabul etmedim. Atmak istemedim arkadaşı. Esprisi ne diyor yavşak?
Şaka kanka.
<laughs> Gül diye espri yaptım. <laughs> Amına kodum çocuğu. Çok komik. Bak ha şimdi atalım lan bu yavşa. Siktir et, atmayalım amına koyayım. Harbiden bu sefer gider. Gerek yok. Polat Alemdar şu an en çok kill alan arkadaş bizim aramızda. 18 tane kill var. Aldık. Hadi bu bir.
Gerçekten de.
Ananı sikeyim. Sağda kanka. Bu arada arkadaşlar siz Counter Strike oynuyorsunuz. Hangi haritada Lan.
Nerede amına?
Güzel.
Ay ananı mı ya?
Kötü oldu ya. 4 el alacağız, bitireceğiz dedik amına koyayım. 9'da kaldık, adamlar o 5 oldu. 2 el onlara veriyoruz. Güzel silah da alamıyoruz. Şunu alacağım. Bir de kendime bir tane kalkan alacağım. Bu şekilde bu eli oynamaya çalışacağım.
Bir BRH patlatalım mı ya? BRH.
Tamamdır. Videosunu çekiyorum. Yarrak gibi girdim. Böyle bodozlamasına girdim yani. Windows bir tane pencerede var.
Dikkat et arkana bak.
Çok hızlı bitti bu oyunda ya.
Olmuyor beyler böyle olmuyor. Bunlara oyun vermememiz lazım bizim.
Vallahi olmuyor ya. Bu kadar oyun verememeyiz yani. Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz bir harita varsa yorumlara yazın. Belki o haritada oynarım. Sizin de sevdiğiniz bir haritada hani oyunu çekmiş olurum. Yani bir tane video çekerim belki sizler için.
Amına koyayım, o kadar insan var geliyor beni vuruyor ya. Bir çekiyor muyuz? Mermi mi çekiyorum? Anlamadım ki.
Bomba orada çıktı.
Uf, adam içinden geçti he.
Bomba bomba.
Oğlum bombayı alsanıza. Tek kişi kaldık yine ya. Bir anda tek kişi kaldı yine ya.
Nokta 1x var.
Teke tek Allah'tan. Yok lan 2'ye tekmiş. Bu eli de verdik herhalde. Çünkü adamın canı da çok az zaten. Terörist oynayamadık ya. Şimdi bombada bekliyorlar büyük ihtimalle adamlar. Zaten gördü ve yedi. Bir tanesi middeymiş. Midden gördü.
Görmedim bile adamı amına koyayım.
Evet, oynama vakti geldi. Götlerini sikme vakti. Götten kan alacağız. Nereye gidiyoruz lan?
Come on, come on, let's go.
Oğlum nereye gideceğimiz bile belli değil amına koyayım. Böyle mi kazanacağız? Neyse. Biz elimizden geleni yapalım ya. Biz onlardan kötü değiliz yani abi. Mustafa aldı. Polat da bir tane aldı. Şu an önümüz bir tık açık ama hep şu köşede oluyorlar. Arabanın orada bekliyorlar. İki kişi orada, ben yine Battal Gazi gibi önden çıktım. Sniper'la öldük ya.
B boş.
Ni. Takım Allah'tan biraz uyanık çıktı da bombayı aldılar, B'ye geçiyorlar şu an.
Gel B'ye kur.
Ya bence gelmesine gerek yok yani. Adam zaten 3 kişi 3'e 1 atacak. Ben olsam gitmezdim. Bu aşamada gitmezdim. Bir de AWP'si var. Hani ölürsem AWP'yi de kaptıracağım. Ulan konuşamıyorum bazen. Aman.
Ya ananla mı ya?
Boşa çıktı ya. Dedim ama.
Alsana AWP'yi al.
Boşa çıktı. Boşa çıktı. Ne alayım? Bir tane de flashback. Flashback diyorum. Ha, amına koyayım flashback. Aynen flashback. Flash aldım. Long'a flash atacağım. Gelin. Geçin amına koyayım. Bizden önce geldiler. Adamlar çünkü yani Kaan'a gibi geldiler Long'a ya. Adamlar geldi, ateşe attı, gitti. Tekte. Affetmez.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ben tam vuracaktım, o beni vurdu. İkimizi de aldı. İki tane oyuncu aldı. Yine tek kişi kaldı ya. Oo. İyi neyse, öcümüz alındı. Kanımız yerde kalmadı Allah'tan. O adamda AWP'si var. Sıkıntı. Çok zor. Bomba nerede? Bomba da onun orada kalmış ya. Yok lan, bomba buradaymış. Lan oha, haritayı da okuyamadık. Arkana bakmadan gidersen arkadan sikerler ya.
Beyler adamlarda full AWP var amına koyayım. Bir yerden rushlayalım direkt. B smoke artı flash artı rush. Hadi be. Smoke'la flash alın. <laughs> Ya amınıza koyayım ya. Takıma bak. <laughs> Amına koyayım. Kimse duran adam vuramıyor ya.
Harbiden amına koyayım. Çok kötü oynadık ya. Benim de biraz hatam var. Kaşınma amına koyayım sen de bizi.
Abi Allah için düzgün bir rush yapalım be ya.
Ben bu sefer arkadan gideceğim.
Gel be flash artı ses. Gel. Gel gel koş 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 hadi bak. Abi girin amına koyayım, beklemeyin ya.
Hadi gir.
Gir amına koyayım ha. Gir ya. Kur abicim. Göstermeyin. Göstermeyin.
Bilmiyorum, ben bir yerden ateş yedim ama nereden yedim bilmiyorum. Hepsi tünelden geliyormuş. Hepsi.
Ha bu ya amına koyayım.
Oğlum ben bir ara ne güzel oynadım ya. Counter'dayken çok iyiydim. Ama teröriste geçtim var ya, elim ayağım tutmuyor yani. Bota döndüm resmen. Hani ne sıkıyorum gitmiyor. Görmüyorum, vuramıyorum.
At flash'ını abi. Gir.
Oğlum ben niye hep Battal Gazi gibi en önde gidiyorum ve yani ilk kurşunu hep ben yiyorum ya.
Gir. Gir, kimse girmiyor.
Lan long'da da vardı herhalde amına koyayım. Arkamızdan geldi adam ya. Aynen long'da da varmış. Gir gir dedik, girdik.
Arkanda.
Adamlar da bize girdi arkadan. Helal olsun lan adam.
Helal. Biri CT'de AWP son.
Coştu. Coştu vallahi. Short'tan gelebilir, mantıklı bir hareket. Oraya gitmesi.
Bomba çok kötü yerde ya. Ay ananın neredeydi ya?
Ananı sikeyim ya. Gerçekten görmedim ben de nerede olduğunu bilmiyorum. Abi en azından bir el alsak, bak bir el alsak en azından berabere bitecek oyun, anladınız mı?
Beyler yine bir rush yapalım ya bence.
Bu el almamız lazım yani, şart. Şart olur şart.
Gir B'ye, B'ye amına koyayım B'ye ya. Polat.
Lan nereye gittiniz ayağımıza?
Neyse daha. Neyse daha aldım. Ananı sikeyim vursanıza şunu.
Elimde tabanca vardı ya. Silah almamıştım hızlı gideyim diye.
Buraya görmüyorsunuz ya.
Adam önde çıktı bir anda. Bir kişi kaldı ya. Çok zor. Bu eli almak da çok zor. Baksana. Lal oldu elimiz. Tutmuyor hiçbir şeyimiz ya. Oğlum AWP'ni al lan. AWP'ni al amına koyayım.
Ya amına koyayım. Polat yok mu sende hile, aç bitir hadi ya.
Nasıl bir oyun ya? Saçma oynadık ya.
Hile açmış mı? Christop'ta hile var gibi bence ama.
Amına koyayım olabilir vallahi, bilmiyorum ya. Oo, adamın kucağına atladı resmen ya. Resmen kucağına atladı ya. Alamıyoruz bir türlü ya. Hayır, bu eli adamlar alırsa adamlar kazanıyor.
Polat aç hile aç. Amına koyayım.
Biz alırsak berabere kalıyoruz. Ama bilmiyorum ya, ne yapacağımızı bilmiyorum. Gerçekten kötü gidiyor çünkü takım. Hani yine uzun gideceğiz herhalde. Hay amını siktiğim Polat'ı, ne yaptın?
Oo.
Ya şaka mı bu amına koyayım? Ananızı sikeyim ya.
Öyle amına koyayım. Ananı siktiğim çocuğu ya. Of. Christopher sonunda herhalde hileyi açtı gerçekten. Bitti yani. En fazla ölüm. Çok öldüm. Gerçekten çok öldüm. Yani hani Counter Strike'deyken en azından daha az ölmüştüm. Daha iyi oynamıştım. Yani ne zaman ki terörist olduk hem benim hem de takımın seviyesi düştü sanki bir anda. Kötü oynadık yani. Terörist oynayamadık açıkçası. Çünkü adamlar hem çok iyi tuttular, long'u tuttular, ne bileyim short'u tuttular, mid'den bakan oldu, B'ye gidince B'ye geldiler direkt. Adamlar bizi gerçekten böyle hani kıskacı aldılar. Gideceğimiz yerleri kapattılar. Biz de orada kaldık ve kıramadık, geçemedik yani. Kaybettik ama yapacak bir şey yok. Yani keyifliydi bence. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağ olun. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Eğer videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Yorum yazarsanız da çok da mutlu olurum. Dediğim gibi yani belirtebilirsiniz. Siz hangi haritada oynamayı seviyorsunuz gibi şeyler yazarsanız ben de yorumları okur. Ona göre belki sizin daha çok beğendiğiniz bir harita varsa belki o haritayı oynarım. Bu şekilde bir video çekerim. Size atarım, olur mu? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.